Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl kurulur? Biliyorsunuz arkadaşlar, Roblox'a erişim engeli geldi. Türkiye'nin hiçbir yerinde girilmiyor. Ama bu açık sayesinde siz de girebileceksiniz. Videomuza abone olup kanalımıza like atmayı unutmazsanız. Şimdi hemen anlatımı başlayacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Roblox. Yani şimdi ilk önce çıkıyoruz buradan hocam. Chrome'a giriyoruz. Hocam, şimdi buraya geldik. APK Pure yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirin. Burada yazıyor bakın. İzin vermeyin şunlara. İzin verin ya da bir şey olmaz. Burada indirin bunu. Ben de yüklü mü diye bakacağım hemen. Ben de yüklü değil arkadaşlar. Şimdi ben de yükleyeyim sizle beraber. İndir diyorsunuz. İndir APK. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu burada iniyor. Sonra bunu yükleyin. Yükleyin. İzin verin her şeye. Bir şey olmaz çünkü zararsız. İster oyunu kurduktan sonra bunu silebilirsiniz. İster de silmeyebilirsiniz. Şimdi uygulama yüklendi. Aç diyorsunuz. Aç. O APK Pure. Bunu Chrome'dan hemen indirdiniz. Sonra buraya geldiniz hocam. Çok basit. Roblox'un en kolay indirme şekli. Bir izin vermediğin arkadaşlar bunlara. En sığın değil. Hocam, şimdi buraya geldiniz ya. Şu şeylere bakmayın. Rusça olduğuna bakmayın. Buraya Roblox yazıyorsunuz. Ve buna basıyorsunuz. Arkadaşlar, güncelleme falan oluyor. Ben pek oynamadığımdan güncelleme yapmadım. Buradan bunu yüklüyorsunuz. Sonra oyunu yüklediniz. Ne yapacaksınız? VPN yükleyeceksiniz. VPN neresi? Play Store'a hemen girelim. Buraya VPN adı neymiş bir dakika şunun. Super Unlimited Proxy. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uygulama bu. Ben bunu güncellememişim. Bir şey olmaz. Bunu da yüklüyorsunuz. Sonra oyunumuzdan bir çıkalım. Roblox'tan çıkalım. Buna giriyorsunuz.
Oy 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 oy. Hadi hocam. Çok yavaş. Arkadaşlar birazcık bekletebilir. Bir şey olmaz. Sonra bunu bağlant ben siz böyle çıkacak. Bir dakika. Ben bağlanmıştım girmek için Roblox'a. Ama VPN'i açmadan Roblox'a giremezsiniz arkadaşlar. Söyleyeyim yani. O hocam bu ne lan? Çok iyiymiş. Hemen alıyorum. Onaylıyorum. Şimdi size böyle bir şey olacak. Bunu şu London'a getirin. İngiltere. Sonra buna bağlana basıyorsunuz. Tamam, şimdi Roblox'umuzu bir girelim. Hocam olacak mı? Hadi bakalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Roblox'umuz açılmıştır. Anlamadığınız bir şeyler varsa yorumlara yazın. Teker teker bakacağım ve cevap yazacağım yani. Şimdi hocam. Hatta bir oyuna girelim. Buna girelim. Hadi hocam Roblox Brookhaven. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Brookhaven giriyoruz. Oyna. Türk yoktur arkadaşlar. Bunu benim kardeşim yapmış. Türk var mı diye yazalım bakalım. Türkçe konuşan varmış. İbrahim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Görüşürüz. Bay bay.